Seda Demiralp, 15 Ekim 2021, Yetkin Report. Pandora'nın kutusu ve yolsuzluğun siyasallaşması. Ekim başında gündeme düşen Pandora belgelerine gösterilen ilgi, yolsuzlukla mücadelede uluslararası bir kamuoyunun oluşmaya başladığını gösteriyor. Amerika Başkanı Joe Biden'ın Haziran ayındaki NATO zirvesi konuşmasında üye ülkeleri yolsuzlukla mücadeleye çağıran ve bu anlamda yolsuzluk konusunu hukukun alanından siyasete, hatta uluslararası güvenliğe taşıyan konuşması da bu anlamda yeni bir sürece girildiğine işaretti. Son dönemde yolsuzlukla ilgili daha fazla haber okumamız, siyasilerin iktidara gelmeleri ya da iktidardan ayrılmaları gibi süreçlerde yolsuzluğun belirleyici olması hep bu değişime işaret ediyor. Keza bu hafta TÜGVA belgelerinin ortaya çıkışı sadece kaynak israfının, nepotizmin hazin boyutlarını değil, bu konuda yavaş yavaş artan kamuoyu duyarlılığını gösteriyor. Yolsuzluğun elbette haber değeri hep vardı ama artan biçimde siyasallaşması yeni. Buraya nasıl geldiğimize bakacak olursak şunu teslim etmek gerekir ki yolsuzluğu öncelikle siyasallaştıran, bugün çokça eleştiri alan popülist liderlerdi. Ekvador Başkanı Rafael Correa, rüşvetçi elitlerin üzerinde bir Correa kayış gibi şaklayacaktı. Donald Trump yolsuzluk bataklığını kurutacak, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan 3Y'ye savaş ilan edecekti. Popülistlerin başarısı toplumsal adalet ve anti-elitist söylemlerini yolsuzluk sorunuyla bağdaştırmakla gerçek oldu. Ne var ki popülistlerin söylemleri dahası iktidara geldikten sonraki icraatları incelendiğinde aslında yolsuzluğun kendisi değil, bu kanallarla zenginleşmiş elitleri hedef aldıklarını fakat yolsuzluk kanallarının kendisine dokunmadıklarını görmek mümkündü. Türkiye örneğinde AKP iktidarının 10. yılında patlak veren 17 Aralık skandalı tam da bu ikileme dikkat çekiyordu. Popülist iktidarlar döneminde yolsuzluk ve usulsüzlüğün daha çok derinleşme imkanı bulmasının temel nedeni bu iktidarların üstlerindeki yargısal denetim mekanizmalarını milli iradenin temsili adına kaldırmaları oldu. Örneğin Correa, evet yargıya el sürdüğüm doğru ama ellerim temiz diyerek bu yaklaşımı rasyonalize ediyordu. Keza Cumhurbaşkanı Erdoğan bir dizi müdahale sonunda yargının yürütme kontrolüne geçtiğini inkar etmiyor, tersine artık yargı kurumları ve yargı mensupları ülke ve milletle aynı istikamete bakıyor diyerek bu durumu övüyordu. Bu kez yolsuzluktan şikayet etmek sırası ana akım merkez partilere gelmişti. Ne var ki işleri kolay değildi. Yolsuzluk karşıtı söylem, sistem karşıtlığıyla anti-elitizmle özdeşleşmiş olunca, öteden beri elitizmle suçlanan ana akım parti liderlerinin dilinde eğreti duruyor, seçmende bir türlü istenen etkiyi yaratmıyordu.
Seçmenin öncelikli beklentisi yolsuzluğun ortadan kaldırılmasındansa kendi ekonomik durumlarının iyileşmesiydi. Ne de olsa yolsuzluk sistemik bir sorundu. İktidardan beklenebilecek olan bunu ortadan kaldırmak değil, pastayı büyütmek ve seçmenlerine geçmiş iktidarlara göre daha büyüyecek bir dilim sunmalarıydı. Yolsuzluğun muhalefet tarafından başarılı bir şekilde siyasallaşması ve nihayet seçmenden karşılık görmeye başlaması popülist dalganın dünyada ve Türkiye'de inişe geçmesiyle başladı. Venezuela'dan Ekvador'a, Türkiye'den Amerika'ya 2018 sonrası rüzgar artık dönmüştü. Bu dönüşümün çeşitli sebepleri varsa da kuşkusuz en önemlilerinden biri popülist ekonomik politikaların tıkanma noktasına gelmesidir diyebiliriz. Zaman gösterdi ki orta vadede popülistlerin yumuşak karnı ekonomidir. Popülist ekonomik politikalar kısa vadede kamu kaynaklarını hızla nakde çevirip seçmenlerine geri dağıtarak veya kısa vadede seçmene cazip görünen faiz indirimi, vergi affı gibi politikalar izleyerek destek bulabilirler. Fakat bu politikalar orta vadede sürdürülebilir olmadığından gün gelip tıkanma ve kriz yaşanacaktır. Nitekim araştırmalar bir ülkede popülistler iktidara geldikten yaklaşık 10 sene sonra ekonominin net olarak kötüleştiğini gösteriyor. Türkiye'de de olan buydu ve ne zamanki muhalefet yolsuzluk ve ekonomik gidişat arasında net bir bağ kurdu, popülist seçmen bu sese kulak vermeye başladı. Bu yolsuzluğun siyasallaşması madalyonun diğer yüzüydü. İstanbul'da Ekrem İmamoğlu'nun israf söylemi yolsuzluğu soyut veya entelektüel bir konu olmaktan çıkarıp anlaşılır ev ekonomisi terimleriyle ifade ediyordu. Benzer şekilde İYİ Parti lideri Meral Akşener'in projeye değil ranta karşıyız sloganı çalıyorlar ama çalışıyorlar türü kabulleri çürütüyor ve başka bir seçeneğin de olduğunu hatırlatıyordu. Ankara'da Mansur Yavaş'ın belediye ihalelerini şeffaflaştırma adına attığı adımlar ve bunları Ankaralı'nın cebinden daha az para çıksın diye yaptığını açıklaması da aynı sebepten son derece etkili oldu. Bunu Yavaş'a verilen Uluslararası Belediye Başkanları Vakfı ödülü kadar Erdoğan'ın AKP belediyelerinin bundan böyle ihalelerde aynı prosedürü izlemelerini talep etmesinden çıkarabiliriz. Sözü Pandora belgelerine ilham olan miti hatırlayarak bitirelim. Efsaneye göre Pandora'nın kutusu ya da küpü Zeus'un insanlığa ceza olarak yolladığı içi kötülüklerle dolu bir kutuydu. İnsandaki merak olmasa kutu açılmayacak, kötülükler de dünyaya saçılmayacaktı ama insan meraklı bir varlıktı ve kutu açıldı, kötülükler dağıldı. Ta ki bunu görüp dehşete kapılan Pandora telaşla kutuyu kapatana kadar. Pandora kutuyu kapattığında neredeyse tüm kötülükler dışarı çıkmıştı fakat bir tanesi kutunun dibinde kaldı. Bu da Elpis, yani umuttu.
Diyeceksiniz ki umudun kötülüklerin arasında ne işi var? Farklı şekillerde yorumlamak mümkün elbette fakat bence Pandora'nın kutusunun dibindeki insanı eylemsizliğe iten boş umutlar ve beklentilerdir. Bizi hiçbir aksiyon almadan şartların kendiliğinden düzelmesini beklemeye iten, bir anlamda uyuşturan, felç eden, bu sebeple tüm diğer kötülüklerden de beter bir illet. Kibritçi Kız masalında kış ayazında sokakta kalan küçük kızı yardım aramaktansa kibritlerin cılız ve yalan ışığıyla oyalanıp usul usul ölmeye iten türden fantaziler. Bu sebeple bence Pandora belgelerine ve benzerlerine verilecek doğru tepki artık yolsuzluğu uzak bir tartışma konusu olarak görüp bir gün inşallah bitmesini ummak yerine kişisel ve toplumsal çıkarlarımızı doğrudan etkileyen ve eyleme geçmemizi gerektiren bir alarm olarak algılamaktır. Seda Demiralp.